Bina kitabının son konusu olan illetli harfler, aksamı semaniye, aksamı seba konusundan size bahsedeceğim. İlletli harfler elif, vav ve y'dir. Hurufu illet diye geçer. Aynı zamanda bu Kur'an-ı Kerim'deki met harfleridir. Hani boş hareketsiz gelen uzatma harfleri, met harfleri elif, vav, y. Bina kitabında hurufu illet, illetli harf diye geçer. Hurufu illetten, yani illetli harflerden hiçbir harf bulunmayan fiillere salim fiil denir. Hurufu illetten hiçbir harf bulunmayan fiillere salim fiil denir. Hurufu illetten bir veya iki harf bulunan fiillere gayri salim denir. Hurufu illet, hurufu illet harfleri elif, vav, ye. Hurufu illetten harf yoksa salim, var ise gayri salim. Şimdi gelelim aksamı seba konularına. Bakın, faal fiil yerine illetli harf gelirse misal olurmuş. Aynül fiil yerine illetli harf gelirse ecvef olurmuş. Bakın kitapta da aynı bu şekilde geliyor. Hani ecvef nasıl olur? Misal nasıl olur? Nakıs nasıl olur? Bu bina kitabı. Bakın biz bunlar için akılda kalması açısından şöyle güzel bir misal hazırladık. Feale fiili. Eğer illetli harfler, hurufu illetten bir harf faal fiilin yerine gelirse biz buna misal diyoruz. Yani örnek ve'ade, bakın vav. Ve'ade misal olmuş. Çünkü ayn ve dal harfi illetli harften değil. Ve'ade misal. Ecvef nasıl oluyormuş? Bakın ortasına gelirse, bakın burada da böyle ayn harfiyle ecvef. Bakın ecvef. Aynul fiil yerine illetli harf gelirse ecvef olur. Kale. Bakın bu uzatma harfi değil mi? Bak elif ama ortasına gelmiş. Yani aynel fiil yerine gelmiş. Kale ne olmuş? Ecvef olmuş. Peki nakıs nasıl oluyor? Yani nakıs lamul fiil yerine gelirse, kitaptan bakalım, lamul fiilin yerine illetli harf gelirse nakıstır. Gaza. Bakın sonuna gelmiş. Nakıs olmuş. Peki bir de lefif harfleri var. Lefif iki kısma ayrılır. Bakın lefifi makrun, lefifi makruk iki kısma ayrılmış. Hem de iki tane harfi bağlar. Lefifi makrun aynel fiil ile lamul fiilini bağlar. Aynul fiil ile lamul fiil yerine illetli harf gelirse lefif makrun. Lefif makrun. Bakın aynul fiil ile lamul fiil arasına gelirse lefif makrun, şu ok işaretleri aynel fiil ile lamul fiili gösteriyor. Lefif makruk aşağısı faal fiil ile lamul fiil arasına gelirse, bakın ortası boş. Faal fiil ile lamul fiil arasına gelirse lefif makruk oluyor.
Şimdi özetleyecek olursak daha da akılda kalıcı bir parmak çekimleri oluşturduk biz. Şimdi bu örnekle başlayalım. Ama örnek demiyoruz. Çünkü örnek Ermenice bir kelime. Ve biz her zaman Müslümanız. Sağdan başlarız. Sağdan başlıyoruz. Örnek demiyorduk. Misal diyorduk. Sağa misal deriz. Misal. Ecvef, nakıs. Soldan başlasak ne olur? Nakıs olur. İşimiz yarım olur. Biz Müslümanız. Sağdan başlarız. Misal. Ecvef, nakıs. Peki buraya gelince ne oluyordu? Lefifi makrun. Şurası lefifi makruk. Bakın şuradaki çizgi şu ikisini bağlıyor. Değil mi? Bakın şu ucu, şu ucu, hani mantıken düşünelim. Şu ikisini bağlıyor. Lefifi makruk. Şimdi bunun için de şimdi bunun sıralamasını lefif harfleri, lefifleri sıralamasını karıştırmayın diye bunun için de şöyle bir şey oluşturduk. Bakın önceden çıbık adam çizerdik değil mi çocukken? Bakın şuna şöyle bir şey ekledik. Ne oldu bu? Bakın bu başı olarak düşünün. Şu da vücudu olarak düşünün. Çöp adam çizerdik ya evvelde. Bir ayağını kaldırmış, ellerini kaldırmış bir çocuğa benzemiyor mu? Hani çöp adam misalinden düşünürsek. Evet. Bakın vücudu aşağıda, başı yukarıda. Demek ki ne oluyor? Lefifi makrun. Yani üstte lefifi makrun. Başı sonu ne olan yukarısı şurası yani. Lefifi makruk aşağıda şu ikisi. Bunlar akılda kalıcı olsun diye böyle örneklendirdik. Unutmayın diye. Akşamı seb'a konularında bir de hemze var. Hemzeyi de şuraya yazdık. Bakın. Faal fiiline hemze gelmiş. Mahmuzul fa' olmuş. Çünkü faal fiil mahmuzun fa'. Aynel fiilin karşısına hemze gelmiş. Mahmuzun ayn olmuş. Lamul fiilin yerine hemze gelmiş. Mahmuzun lam olmuş. Yani hemze. Mahmuzul fa, bakın burada da feale yazıyor. Feale. Mahmuzul fa, mahmuzun ayn, mahmuzun lam. Son olarak mudaaftan bahsedeceğim. Mudaaf. Aynul fiili ile lamul fiili aynı cinsten olan fiil. Örneğin bakın medde. Bak aslı böyle. M, D, D aslı. Ne olmuş? Mudaaf fiil olmuş. Birleşmiş. Medde yani şeddeli olmuş. Yani aynal fiil ile lamel fiili aynı cinsten olmuş. Bakın feale aynel fiil ile lamul fiili aynı cinsten olmuş. Medde birleşmiş. Buna da mudaaf fiil diyoruz.